Title, DNA Secret, Episode 3, Kun Karaz, Long Scene. Tire tire tire, N T, -e -n -t -e Lab, M -e -e -t. Lab min har taraf kumuşi. Surf ek computer screen ki blue roşni jagmagar hai. Aryan, ek scientist, 30 s, intelligent lekin toda rebelliyiz, computer pe kuç dekeç raha hai. Screen pe text blind kar raha hai decrypting DNA encryption sequences %87 Aryan Ka Chehra Peace GAYA HAY Uske aankon mein der bhai hai Janon bhai Aryan whispers to himself tense ek galat move sab KATAM screen decryption complete hota hai data kul da hai screen project G E N E S is human control protocol ACT E V A T E 12 ile O C A T E de Arian Main minhay. Aryan underbred, şok, Yeto surf ek DNA File nahi, Yeto insani sohko kontrol karne katarika hay. Açanak footsteps ki avaz ati hay, koy tez lab ki taraf badraha hay. Aryan caldi se USB ni kalta hay aur ekrek minra ke fake blood samples ke bek çupa deta hay. Saati lab ki lights be heye of kar deta hay. Doğur se open. İ N S TAF ŞATIR Officer, ANDAR ATA HAY TORCH LIGHT MAHR RAAHAY S KOLTONE LAB MAIN ADIRAT KOD D N A KLINKAR RAAHO NAYIN Aryan Nervous Butsütiydi Fake Simile Nahisir Bas Doktor Zoya Ne Kah T Purane Samples Dispose Karne Hain Kal Odit Hain Şığın ağıç bağıt hay, aryan ke pağısı ağaca da hay. s h a aryan, tüm samaj eçete homiyin bevey kufun. Dna n ke andar jo çupaya J-A da hayna, hatiyar hay. Aryan ki enken zamin petik jatı hayn. Şığın sekon zaryan kogorta hay, fir derse muskura karke çalaca da hay